Çiçek Polikliniği YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben diş hekimi Yusuf Poyraz. Bu hafta sizlere genel sağlığımıza sayısız faydası bulunan elmanın diş ve diş etlerimize olan faydalarından bahsetmek istiyorum. Halk arasındaki inanışa göre günde bir elma yemek doktordan uzak tutar denilmektedir. Aslında bu inanışın ne kadar doğru olduğunu elmanın vücudumuza ve dişlerimize olan yararlarını bildiğimizde anlamış olacağız. Elmanın yapısında çeşitli vitamin, mineral, lif ve kansere karşı koruyucu olan antioksidan maddeler bulunmaktadır. İçerinde barındırdığı zengin vitamin, mineral ve birçok yararlı maddeler sayesinde elmanın vücudumuza ve dişlerimize birçok yararı bulunmaktadır. Bunları sıralayacak olursak elma tüketmenin şeker hastalığı, kalp hastalığı, Parkinson, Alzheimer ve kansere karşı koruyucu etkileri bulunmaktadır. Kalp dostu olan elma, kolesterol ve tansiyon düşürücü etkileriyle kalp sağlığımız için oldukça önemli bir meyvedir. Ayrıca bağışıklık sistemimizi güçlendiren elma, lifli yapısı nedeniyle sindirimi düzenler, mide bağırsak sağlığımız için çok önemli görevleri vardır. Elmanın genel vücut sağlığımıza olan yararlarından kısaca bahsettikten sonra şimdi gelelim elmanın ağız sağlığına olan yararlarına. Elma lifli yapısı sayesinde diş ve diş aralarına biriken gıda artıklarını fırça kadar olmasa da temizler. Adeta diş fırçası görevi görür. Etkili çiğneme ile elma tükürük miktarı ve hızını artırmaktadır. Tükürük miktarı ve hızının artması ne anlama geliyor? Tükürük ağızdaki bakteri miktarını azaltıp diş ve dişler arasında kalan besin artıklarının daha iyi yutulmasını sağlar. Aynı zamanda tükürük dişlere sağlamlık kazandıran minerallerin dişe geçişini sağlayarak çürüğe karşı koruma sağlar. Elma dişlerin parlak ve beyaz görünmesini sağlar. Diş etine uyarıcı masaj etkisi sağlayarak diş eti sağlığını korur. İçerdiği C vitamini sebebiyle yara iyileşmesini kolaylaştırır. Diş eti sağlığı için çok önemlidir. Tartar oluşumunu engelleyerek ağız kokusunu önler. Daha birçok yararı bulunan elmanın günlük bir adet tüketilmesi tavsiye edilir. Peki elmayı nasıl yemeliyiz? Aslında en sağlıklısı kabuğunu güzelce yıkadıktan sonra soymadan ısırarak yemek. Fakat kabuğundaki tarım ilaçları riskinden kabuğunu soyup ısırarak çatır çatır elmayı tüketmeliyiz. Bu hafta ağız sağlığımızı korumada en önemli faktörlerden biri olan sağlıklı beslenme ve diyet kapsamında elma ile ilgili önemli bilgiler verdik. Sadece lifli yapısı nedeniyle diş temizliğine yardımcı olan, dişleri temiz tutan elma kadar başka bir sürü narenciye gibi meyve, brokoli, mısır, havuç gibi birçok sebze ve tahıl gibi gıdaların hem vücudumuza hem dişlerimize yararları bulunmaktadır. Yine bu lifli gıdalar ile dişlerimizi temiz tutabiliriz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız. Sağlıklı ve bol gülüşlü günler dilerim. Hoşça kalın.